Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuktan, Erzurum yolculuktan sonra oradan Hakkari'ye gidip en sonunda buraya İstanbul'a gene geri döndük. Gördüğünüz gibi büyük evler gene geldi. TOKİ evleri. Öncelikle bu akşam saat 20'de herkesi bekleriz YouTube'da kanalımıza. Bahadır ile konvoy yapacağız Ankara yoluna doğru. Bu akşam saat 22'de Allah nasıl kısmet ederse hayırlısıyla Ankara'da olacağız. Öncelikle konvoy öncesi gene geçen olduğu gibi yakıt şubesine gidiyoruz ve yakıtımızı dolduruyoruz. Evet, şuraya bakalım. Önce gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şeye gidiyoruz. Yakıt şubesine. Yakıt şubesi şurası. Evet arkadaşlar.
Beyaz.
Akşam Ankara konvoyunda görüşmek üzere. Bay bay.